Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, vatandaşlara daha konforlu ve güvenli ulaşım imkanı sunmak amacıyla sürdürdüğü yol yatırımlarına bir yenisini daha ekledi. Bu kapsamda Pazarcık ilçesinin kırsal mahallelerinden Çiğdemtepe'de kilit parke imalatları tüm hızıyla devam ediyor.
Büyükşehir Belediyesi Pazarcık'ın kırsal mahallelerinden Çiğdemtepe'de kilit parke imalatlarını sürdürüyor. Mahallenin stabilize olan ara yolları 5000 metrekare kilit parke ile kaplanarak mahalle sakinlerine daha konforlu ulaşım imkanı sağlanıyor.
Yol Yapım, Bakım ve Onarım Dairesi Başkanlığı ekiplerinin yürüttüğü çalışmalarda mahalle içindeki konut, cami ve mezarlık gibi önemli noktalara ulaşımı sağlayan stabilize ara yollar toplam 5000 metrekare kilit parke ve bordürle kaplanıyor. Bu çalışmalar mahalledeki yolların hem dayanıklılığını artırıyor hem de vatandaşların ulaşım konforunu üst seviyeye taşıyor. Çalışmaların mahalleye sağladığı faydadan duydukları memnuniyeti dile getiren Çiğdemtepe sakinleri, yol iyileştirme çalışmaları sayesinde günlük yaşamlarının kolaylaştığını ifade etti.
Ulaşımda çok büyük sıkıntı yaşıyorduk. Bu konuda Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanımız ve ekipleri gelerek, görerek yollarımızı bitirmek üzere kendisine buradan mahallem ve şahsım adına teşekkür ediyorum.
Burada ulaşım konusunda çok büyük zorluklar yaşıyorduk. Çocuklarımız okula gitmekte zorlanıyordu. İhtiyarlarımız camiye gitmekte zorlanıyordu. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza hızlı bir şekilde çalışmalar başlatıldı ve şu anda sona gelindi. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
14 yaşında engelli bir kızım vardı. Yolumuz çok kötüydü. Sağ olsun Kahramanmaraş Belediyesi Fırat Görgel, Allah razı olsun. Şu an çok rahat okula gidip gelebiliyor. Çok memnun. Arabamız da bozulmuyor.